Evet hanımlar beyler, Pintipanda TV Los Angeles stüdyolarından bir taptaze video daha. Nedir o? Cyberpunk 2077. Girdik, izledik, 45 dakika, 1 saat izledik. Yalan yok. %90'ında esneyerek izledik. O yüzden ilk sana veriyorum sözünü.
Abi yani son oyunla ilgili fikir edinmek açısından şeyi görmek güzeldi. Karakter build sistemini gördük. Perkleri gördük, class'ları gördük. Onlar iyi detaylar. Yani role playing unsurları oyunun iyi. Onun dışında biraz role playing unsurları dışında ya çok Deus Ex ya. Çok Deus Ex.
<laughs> Evet arkadaşlar, Deus Ex Human Revolution 10 sene sonrası.
Her yeriyle Deus Ex ya.
Çok daha, tabii ki çok daha güzel grafikler.
Evet.
Bakın artıları direkt sayayım hızlıca, klasik. Grafikler inanılmaz. Atmosfer inanılmaz. Yarattıkları dünya inanılmaz.
Şehir çok etkileyici.
Evet, gezersin ve oradaki hikayeleri dinlersin. Ama sorun şu ki akmadı. Adamlar da bunun farkında. Vır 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 konuştular, iyice sıktılar bizi. Nasıl Dying Light 2'ye girdik, öf aktı. Bu çıkardı masaya gösterdi kendini dedik. Bunda o işler maalesef olmadı. Çok fazla özellikle first person olduğu için inanılmaz bir Deus Ex havası var. Tüm o özellikleri, şeyleri gösterirken.
Yok canım şey yani Deus Ex de yani kategori olarak Cyberpunk denir ya bunlara. Hani Deus Ex Cyberpunk türünün çok iyi bir örneğiydi. Cyberpunk da Cyberpunk türünün çok iyi bir örneği olmuş.
<laughs>
Ama haliyle benziyorlar birbirlerine. Aksiyon maksiyon bekleyen arkadaşlara diyeceğim ki Deus Ex oynadıysanız o Deus Ex'in yer yer hızlanan ama çoğunlukla ağır giden temposuna, hele de stealth oynayacaksanız hakikaten düşen temposuna okeyseniz Cyberpunk'tan çok keyif alacaksınız. Bence ben çok keyif alacağım. Ama örnek veriyorum, ben kendim yayında bu oyunu oynarsam seyircimin çok sıkılacağını ikna oldum kendim izlerken. Yani sanki bu böyle yayınlık bir oyun değil ya da bizden seri gelir mi gelmez mi çıkınca bakacağız ama biraz temposu düşük, ağır, senaryoyu çok takip etmek gerektiren bir oyun. Öte yandan yani şey için eve kapandım, 6 hafta kapatıyorum kendimi abi, Cyberpunk dünyasında yok olacağım diyorsan da o açıdan iyi bir oyun işte.
Aa evet.
O açıdan götürüyor insanı.
Evet. Yani türü seviyorsan, kendini kaptırıp hakkını vereceksen 300 lira mı 200 lira mı öyle fiyatı var. Karşılığını verir. Ama hani bir aksiyon arayayım, bir şey arayayım, sürekli akan böyle beni bıçak sırtında tutacak bir şey arayayım diyorsan maalesef onu bulamayız.
Tabii tabii.
Ben de açıkçası yayın konusunda kafamda şüpheler var ama Türkçe altyazı gelecek.
Tabii.
Oyun kesinlikle kötü değil. Ama hani oha yükseldik ulan hype mype öyle bir şey de yok. Boşuna hani hype trenine kapılmayın. Beklentileriniz neyse birkaç tık aşağıda tutun ve Keanu Reeves de çok hani eğreti duruyor. Sonradan eklenmiş duruyor ama adama lafım yok. Güzel transfer. Helal olsun.
Ya onu da aramızda şeyden konuştuk biraz. Oyunu görünce şeyi anladım. Yani bu oyun hakikaten bir rol yapma oyunu. Aranızda Mass Effect seven varsa, aranızda Deus Ex seven varsa sizler buna bayılacaksınız abi. Ama Witcher 3'teki gibi Dağ tepe herkesin oynayacağı, herkesin öveceği bir oyun bence olmamış. Kötü mü olmuş?
Ah Witcher.
Olmamış. Yani Witcher 3'ü oynamadan sırf ucuza çıktı diye memleketimizde öven bir sürü gerizekalı var. Onlardan da sıkıldık, konuşuyoruz biliyorsunuz.
Ha, onu söyleyecektim.
Yani bu oyunu oynayan anlayan sevecek abi. Geri kalanı diyecek ki abi Witcher 3 kadar iyi olmadı diyecek. Siz onlara bakmayın yani.
Arkadaşlar gaza gelmeyin, artık kapatıyoruz. 200 liranızı şimdilik cebinizde tutun. Biraz daha bekleyin. Öyle boşa hype trenine binmeyin, gaza gelmeyin. Biraz bekleyin siz. Öpüyoruz kocaman.
Ama şöyle bir şey önerebilirim. Dur. Cyberpunk nasıl bir oyun olmuş diyenler gitsin Deus Ex oynasın. Yani en azından bu oyunu alıp almama kararınızı Deus Ex oynayarak verebilirsiniz.
Ay evet.
O derece söyleyeyim yani.
Haydi görüşürüz bağım.
Görüşürüz.